Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar olsun. Biz Yiğit'le çıktık, hazırlandık. Nereye? Tabii ki her zamanki halimiz Lidl'e gidiyoruz. Değil mi? Yiğit nereye gidiyoruz? Yiğit su içiyor şu an. Lidl'e gidiyoruz. Bugün işimiz çok. Bugün hava da güzel. Bir Lidl'e gidelim. Ondan sonra işlerimiz var bugün zaten bir sürü de işimiz var. Güzel arkadaşlar bugün. Vallahi havamız güzel. Değil mi? Yiğit bir gün bahçede de oynar. Şöyle bir gidelim. Çocuk arabasına bindirdim çünkü yürüyoruz. Bir şeyler aldım mı da taşıması zor oluyor bana. O yüzden de şöyle bakayım araba geliyor mu arkadaşlar. Çünkü bir şeyler aldığımız zaman Yiğit'le taşıması zor oluyor. O yüzden de ben çocuk arabasını aldım. Yiğit'i oturtturdum. Gelişte gene parka geliriz. Aslında bir gün girebilirsek Yiğit'le bakayım. Export'a da girmek istiyorum ya, bakalım Yiğit değil. Yoksa size sonra çekeceğim. Orada da çok güzel böyle şeyler oluyor arkadaşlar. İşte böyle. Ben bir gideyim. Önce bir ekmek mekmek bir şeyler alayım. Ondan sonra gene görüşelim. Şöyle ben Lidl'e de geldim. Hatta hep aynı şeyler var. O yüzden çekmek istemedim ama şöyle ne gelmiş? Mangal falan gelmiş. Hep aynı şeyler var ya bu ara, neyse. Bunlar mangal temizleme şeyleri. Gene şöyle bakak dedik. Yiğit simit yiyor. Bir de şöyle bir oyuncak bir şey baktı. Bunlar da şey varmış bakın, tost makine. Bundan benim var. Bunlar çok güzel oluyor, memnunum. Aa, balkona şeyler gelmiş. Bunlar da güzelmiş. Ama buradan yük götürme de sorun bana. Pasta kabları şeyleri gelmiş. O iki kat mıymış? İki kat gibi. Bunlar ne? Koltuk üzeri masa gelmiş. Ne kapamalıymış. Açıp kapamalı. Fiyatı yazmıyor ama. Bahçe için çadırlar. Ve seralar varmış. 50 euro. Şunlar da şey gelmiş, masa örtüleri. Benim bahçeme bir tane lazım ama büyüklük 1.30. Kim? Şöyle yiyecekler varmış. Hiç çikolatalı. Schneckenkuchen.
Bakalım ne var. Arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Şunu ben mavisini kullanıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel koku bırakıyor mavisi. Zagrotan markası çok güzel. Tavsiye ediyorum. Gerçekten kullanıyorum. Neymiş? Ne kadarmış? 19 euro. Persil finish varmış. Neymiş? Kokular da var. Evet, biz olmazsa olmazı neredeyiz? <laughs> Parkta. Her zaman annemlere geldiğimizde rutinimiz bu arkadaşlar. Yiğit bir parka uğrar. Her zaman. Burada bir küçük park var. Olsun, ona yetiyor. Gene bir enerjisini bir şeyini atıyor arkadaşlar. Şöyle biraz oynasın. Bugün hava o kadar güzel ki gerçekten bir de sonra zaten bahçede oynarız iş yaparken. O biraz oynasın. Değil mi? Biraz iyi de oynasın arkadaşlar. Sayı sayıyormuş. <laughs> Sayı sayıyormuş. Evet. Hı. Kimse de yok. Herkes okulda. Kimse yok.
Koca koca.
Dikenleri elde batıyor. <laughs>
Baksana.
Küçükleri topluyor hep. Topladın mı?
Yeter tamam. Bak
İyi ki gösterdik bir kere sana. <laughs>
Bak şimdi onları dökeceğiz getireyim dedi.
Anneanne aç ağzını. <laughs>
Ay gel bir öpeyim gel. Gel bir öpeyim.
Gel öpsün anneanne gel. Uzaktan öpücük atıyor.
Kuzey de büyük.
<laughs> Yedi topladıklarını. Kim alfon yapacak?
Onu da koyup
He. Ne yaptı gene hayvanlarını?
Evet arkadaşlar, bir <laughs> Yiğit size tabletini gösteriyor bakın. Dedesinin aldığı tabletini şimdi akşam oldu verdik. Valla benim saçım başım da dağıldı. Hep bir gün bayağı işler yaptık değil mi anneciğim? Hı? <laughs> Bakıyor, gösteriyor. Valla biz bir gün zaten Yiğit'le gittik geldik. Hemen annemlerin bir oda tarafını zaten hallettik, bitirdik. Oranın hani bu kağıdını yaptık. Ben yaptım arkadaşlar. Size dediğim gibi onu ayrı çekiyorum. Ondan sonra yarın da öbür bir odanı yapacağız. Ondan sonra tamamen zaten kuruduktan sonra bir kere üzerine boya geçireceğiz. Hani daha tertemiz olsun. Sonra yer şeylerimiz kalıyor. Annemin zaten laminat değil arkadaşlar, şey böyle plastik gibi böyle, ben size sonra göstereceğim onlar yaptıktan sonra böyle su döktüm mü hani su çekmiyor. Şey yapmıyor. Nedir? Vallahi yediğin oyuncakları falan var. Su çekmiyor hani böyle parkeler plastikten mi ne galiba. Türkiye'de herkes böyle kullanıyormuş zaten. Değil mi anneciğim? Az sesini kısalım mı? Evet. Ah Yiğit de bir sürü iş yaptı bir gün. O kadar yaptı ki bir görseniz abileri ablalar. O kadar yoruldu ki. Şimdi biz annemle oturduk. Çay içiyorduk. Babam işte gececi işe gitti. Teyzemle konuşuyor telefonda. O yüzden ben de Yiğit'in yanına geldim dedim. Şöyle bir kapanış yapayım ama şu gözümün şurası şişmiş. Alerjiden oluyor işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama nasıl duruyor değil mi? Kötü duruyor şişmiş gözlerim. Hani tozdan işte böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Siz açmadan önce Süleyman'la konuşmuştum. O da eve gidiyormuş, çalışmış. Yani de çalışıyormuş. Hatta özlemiş bizi tabii ki de. Biz de onu özledik. Dedik ama burası daha önemli. O da diyor. Çünkü her şeyi hallet diyor. Bitir diyor. Öyle gel diyor. Hani her yeri diyor yerleştir et diyor. Ondan sonra gel diyor. Hem ben o da rahat edemiyor çünkü. Hani annemle babamın durumunu bildiği için o da rahat edemiyor diyor. İşlerinizi halledin diyor. Öyle gelin diyor hani Yiğit'le. Her yeri diyor taşıyın diyor. Yapın diyor. Bitirin diyor. Değil mi? Bir de bu arada yakında zaten Alper'in doğum gününe geliyor. Onun için kız kardeşime gideceğiz. Daha hediyeler bakacağız. Birkaç şeyler bulduk bakalım. Okula da başlayacak bu sene çünkü Alperen. Değil mi? Su, anne su nerede? İçeride su oğlum. Koş al da gel. O da okula başlayacağı için dedik kız kardeşimle ben alacağız okul çantasını arkadaşlar. Dedik bizden hediye olsun. Değil mi anneciğim? Alperen'in Yiğit su istiyor arkadaşlar, bir dakika. <laughs> Sesini öyle bir açıyor ki her şeyi bizden olacak. Yani halalarından. Zaten her zaman <laughs> biz alırız arkadaşlar. Biz seviyoruz. Yiğit'in araba yolları dolu. Yani böyle olsun dedim bir gün arkadaşlar. Fazla bir şey çekemedim çünkü işler ilerledi, iyice ilerledikçe tabii ki bizim işler çoğalıyor. Hani işlerimizi yaptığımız için dediğim gibi hem öbür türlü de video size çekiyorum tabii ki görmeniz için. Saçım başım dağıldı ama şimdi artık ben de annemin yanına geçerim. Teyzemle konuşuruz. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yeni bir günden yeni bir vloga geçeceğiz. Çünkü yarın biz nereye gideceğiz göreceksiniz. Yarın cumartesi. Çünkü bu sefer abimle yengemle bir gideceğim. Onlara da eşlik edeceğim. Onlarla birkaç bir şeyler bakmak istiyorlar. Çünkü onlar da bu kata taşınacağı için arkadaşlar. Hani bu annemlerin çıktığı kata onlar gelecek. Alt katı da kiraya verecekler çünkü. Burası daha büyük hani. Bir de Alperen olduğu için daha büyük ve daha güzel büyük odası olmuş olacak Alperen'in. O yüzden de onlarla da yarın mobilyalara gideceğiz. Bakalım neler bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Bir de ben de şöyle bakayım, gezeyim, gönlümü hoş edeyim diyeyim. <laughs> Ben de öyle diyorum. Bakayım diyorum, bakayım hani bir şeyler. Gerçi benim mutfağımı ben çok seviyorum ama benim fikrim oldu ki eve gidince ben de bir şeyler yapacağım. Daha ben kendi evimi de boyayacağım arkadaşlar. Benim de işim çok. İşim çok ama önce ailemi bir, annemi babamı bir rahatlıkla yerleştireyim değil mi? Tschüss yapalım mı? İyi geceler. Evet. <laughs> Piş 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 yapıyor. Yatacak ya birazdan çünkü. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Yeni gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Sayılarım günden güne artıyor. Bayağıdır takip etmiyordum hatta. Dün gördüm, çok da güzel yükselmiş. Değil mi? O yüzden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.